Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zooba'da karakterimizi level atlattırdığımız bir videoyla da karşınızdayım gençler. Biliyorsunuz ki Milo uzak dövüş karakterler arasında gerçekten son zamanda popülaritesini baya baya arttırmış ve benim de e, kullanmaktan hiç hiç çekinmedim. Çok çok zevk alıp e, seve seve oynadığım ilk karakterlerin arasında yer alıyor. Bunu şimdi gördüğünüz gibi altı yüz K yakın bir paramız var. Hatta düz hesap direkt altı yüz K paramız var. Ee, en son Jade'i yükseltmiştik. Jade'den sonraki karakterimizi ben Milo olarak belirledim. Hem de yorumlar kısmında baya baya da talep vardı. Şimdi Milo'yu görmüş olduğunuz gibi on dört seviye istatistiklere bir bakalım. Ondan sonra on beşe atıp üç tane birbirinden güzel savaş girip videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Siz de arasındaki, e, on dört ile on beş arasındaki farkı, gözle görülür farkı hissetmiş olacaksınız. Her ne kadar, e, izleseniz de oynamış gibi hissedeceksiniz gençler. E, sağlığı on dört seviyede yirmi bir bin sekiz yüz yirmi sekiz, gerçekten mükemmel, e, bir sağlığı var on dört seviyede. Hasarı ise yirmi dört bin beş yüz elli altıymış. E, on beşe basınca artı beş bin dört yüz elli yedi can, artı altı bin yüz kırk da hasar geliyormuş arkadaşlar. Yani on beş seviyede otuz K hasar, e, yirmi altı K'ya yakında, hatta direkt yirmi altı K diyelim, yirmi altı K'da sağlığı olacak. Arasında sadece dört K fark oynayacak, e, sağlıklı hasar arasında. Ee, onun dışında yani aktifiyle pasifiyle gerçekten harika bir karakter. Şimdi huzurlarınızda ben şöyle iki yüz bin altın vererekten Milo'muzu, gerçekten uzak dövüşlerin yeni sniper olan karakterimizi on beş seviye huzurlarınızda basıyorum. Hadi o zaman hem kanalımıza hem de hesabımıza hayırlı uğurlu olsun abi, bastım. Evet, yüzde yirmi beş sağlık ve ekstradan yüzde yirmi beş hasarımız dediğimiz gibi hesabımıza, karakterimize hayırlı uğurlu olsun. Bu arada yirmi altı K E, can dedik, yirmi yedi bin iki yüz seksen beş sağlık olmuş, can olmuş yani. Harika abi. otuz K küsür de, e, hasarı var. Abi of, dört yüz bin verip on altıya basmak istiyorum ama şu an değil. E, on altıda yani max seviyede nereden baksanız gençler otuz sekiz K'ya yakın hasarı oluyor. otuz dört K otuz beş K civarı da otuz beş K'da diyelim düz, e, sağlığı oluyor. Gerçekten mükemmel ya. Harika, zaten hasar masar deli fe-, e, deli bir şey. Umarım, e, paramızı tez zamanda biriktirir. Bütün karakterlerimizi tek tek, e, videolar eşliğinde on altıya basarız. Evet gençler. Şöyle bakayım hangi savaş modu var. Yine tekli, e, tekli savaş modu var. Her neyse üç tane savaş atacağız zaten. Karşımıza bakalım dengemiz rakipler gelecek mi? Veyahut da, e, gelse de gelmese de karakterleri tek atacağız mı? Çok vuracağız mı? Çok yiyeceğiz mi? Ben bunu savaşta görmek için birazdan savaşa geçeceğim. Ben savaşa geçerken siz de daha fazla bu tarz güzel güzel ve özgün videolar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve, e, videolardan haberdar olmak için de zil bildirimlerini açabilirsiniz.
O zaman ben savaşa geçiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet dostlar, ilk savaşımız başlıyor birazdan. Efsanevi koruma yanımızda. Abi on beş seviye özel şöyle bir efsanevi mızrak çıkarsak. Uf, düşünmek istemiyorum. Çok fena hasarı var zaten. E, level atlattırdığımız için de ekstra bir hasar daha kazanmış oldu karakterimiz. Bunun üzerine şöyle bir efsanevi mızrak, efsanevi ne bileyim yay falan verirsen gerçekten tadından yenmez. O alttaki Bruce direkt altın yayı kapmış abi. O gelmeden şuradaki korumayı öldürmem lazım. Çalı koşusu varsa beni zaten çok fena yıpratacak bu herif. O yüzden direkt takır takır Allah. Vallahi geldi, Skippy geldi. Umarım o gelene kadar en kötü şu canı alayım. Oğlum bir dur, vurma lan. Skippy geliyor. Aha vallahi çıktı. Hadi bakayım. Vallahi başka bir şey, Allah'tan başka bir şey istese kabul olacakmış. Şimdi gelebilirsiniz oğlum. yedi düel gelin üzerime. Her videoda olduğu gibi yedi düel gelin üzerime. Şöyle bir bakayım, neredesin Skippy kardeş? Yok abi, Skippy gözükmüyor. O zaman hızlı bir şekilde düşman aramaya e, başlıyorum arkadaşlar izninizle. Abi elindeki mızrağa baksana ya. Vallahi Zeus'un mızrağı gibi duruyor. Hadi bakayım. Neredesiniz oğlum? Aha orada on seviye bir tane Nyx gördüm. Görmemiş gibi yapıp yanına gideceğim. İlk önce bombayla bir kaçırmam lazım hedefim açılsın diye. Tamam, kendi kaçtı otomatik zaten. Oğlum bırakın şu kutuyu mutuyu Allah aşkına ya. Biraz oyun oynayın. Oo bak sen benim kilimi kaldın, çaldın kardeş. Şimdi sen yaşayacağını mı zannediyorsun? Güzel, bana da vurdu bir yandan. Şöyle. Lan bir tutturamadım, dur. Bruce'lar benim dikkatimi dağıttı. Abi Bruce'un canı bitti ki. Şuna bak. O aldığın canı ben bir müsaadenle geri alıyorum. Bruce'cum. Gel buraya. Bu arada Skippy'yi de öldürdü bizim Dük. Evet, Bruce'un bir canını yedim. Can basacaktır. Hop doş. Gel bakayım. Hop. Bam. Bir daha atla. Oğlum sen bana vuruyorsun da ben sana vura vura canımı çoktan fullledim ki. Bir de yakın dövüş karaktersin. Yani bu karakteri gerçekten canman hasar çok da bir şey işlemiyor arkadaşlar. Mükemmel bir canı var. Yani Pepper'ın canından kat ve kat daha fazla bir can, e, cana sahip. Baksana adam neredeyse tek yiyordu. Bir daha geleceğini sanmıyorum. Direkt kutunun yanındadır o. Bak şurada da bir adam var. Aa yokmuş. Şimdi sol tarafta Dük gördüm. E, Dük'e gitmeyeceğim. Sana bir tane vurayım. Sen bir gelme. Sadece mızrakla oyunu kazanacağım. Direkt yani. Sadece mızrak kullanıyorum zaten şu an. Lan oğlum bak onu ben öldüreceğim. Bak çalma kilimi. Gel buraya. Çalma kilimi. Şu an herkesi ben kovalıyorum ya. E ağlarsın öyle ancak. Gel bakayım. Alana mı ölmek istersin bana mı? Adama seçme şansı bile vermedim gençler. Direkt canını aldım bir Azrail gibi. Evet o dük nerede? O dükü bana gösterin abi. Sen gösteremezsin. Aha bak bir tane daha Bruce varmış.
Oğlum siz neyinize güveniyorsunuz? Allah aşkına bana söyleyin. Neyinize güveniyorsunuz yani? Yani şu kadar canınız var. Neyinize güveniyorsunuz da dalıyorsunuz? Çok yanlış bir zamanda ısırdın beni. O yüzden bunun cezasını da çekeceksin. Şimdi geldi yılanın başını ezmeye dostlar. Şu sağlığı ben bir alayım, bırakmayayım. Bak nasıl adamın tuzaklarına doğru ittim. Şu adamı öldürmeyeceğim. Sona bırakacağım. Şöyle yapayım da bana vurmasın. Heh, şimdi gel buraya. Şimdi sıra sende. Şöyle seni ben köşeye köşeye ittim. Sen zaten o sağlık için geleceksin. Lan oğlum tutmadı, duvara geldi. Tüh senin be. Kardeşim ölür gider misin lütfen? Beni uğraştırma. Ben zaten yaşlanmışım. Bak ne güzel takım elbisemi giymişim. Ağzıma gülümü almışım. Saçımı taramışım. Hala geliyorsun, illa beni uğraştıracaksın. Her neyse arkadaşlar, gerçekten mükemmel hasarı var. Özellikle bir de efsanevi mızrakla süsledik ya bu hasarı. Ee, bildiğiniz gibi oyunda en fazla mızrak hasarına sahip olan şu anlık karakter Milo. Ve efsanevi mızrakla bir de on beş seviyenin hasarı birleşince gerçekten muazzam bir hasar, e, bizleri karşılamış oluyor. E, şimdi Milo'nun ikinci savaşına geçelim. Bakalım e, farklı farklı karakterleri nasıl vuruyoruz? Bunu da deneyimlemiş oluruz. O zaman ikinci savaşta görüşürüz. Evet, ikinci savaşımız başladı. Biz hemen şöyle yine efsanevinin yanına doğru gidelim. Çünkü efsanevinin elinden e, silah almak yüzde elli oyunu size kazandırıyor arkadaşlar. Şimdi Bruce'cum geliyor oradan. Ben direkt ilk önce bir silah alayım. Aha vallahi geldi adam. Vuracak mısın bana? Tamam, vurmadı. O zaman ben de şu anlık ona vurmayacağım. O kahve bitsin. O bir sabah kahvesini sen bir bitir. İç güzel güzel yudumla kardeşim. İşte o zaman benden korkacaksın. Aha, adamlara boşu boşuna altın pompalı vereceğiz. Şimdi gel buraya. Şu bir. Korumayı öldürmeyeceğim. Öldürürsem direkt ileri canı çekecek. Şimdi şöyle yapacağız gençler. Güm. Güzel kaçtı. Hadi ikinci de kaç. Neredesin oğlum? Tamam, şu adamları ben bir birbirine kırdırayım. Biraz da e, mantıklı oynamak lazım arkadaşlar. O Bruce şu an efsane bir silah aldı. Benim şu an onu öldürecek kadar e, ne bir sağlam silahım var ne de bir e, öyle bir pozisyonumuz var. Neredesin Bruce'cum? Öldürdün mü Larry'i? Larry onun içinden geçmiştir ki abi. Vur kaç vur kaç yapa yapa. Canı manı kalmamıştır onun. Bir de efsane bir silah var ya, Larry salmaz onu. Oo, bir de Nix görsün hayatta salmazlar abi onu. Bak direkt kestiler. Ben bunu diyorum işte. Bruce'sanız çalıda oynayacaksın güzel kardeşim. Yani e, Davut Kutlu Bruce'u nasıl oyunları izlemediğin için direkt ölüyorsun. İzlesen direkt yani birinci bile olabilirdin. Bak bak bak, herif buraya gelmiş. Bu herif bizi bile öldürür, ben size söyleyeyim.
Neredesin lan? Çık ortaya. Bir tane can lazım bana. Çok acilinden hem de. Heh, sen görünmez olsan da ben seni görürüm aslanım. Vallahi bu sefer geliyor. Adamın hiç şakası yok. Neredesin oğlum? Şu an tamamen oyuna fokuslanacağım arkadaşlar. Çünkü can bana hiçbir şey yok. Suya gitmem lazım ya. Nice try. Güzel deneme. Lan nasıl tutmadı be? Abi sağdan sağdan vuracak herif bize. Şunun sağlığını almam lazım. Evet, güzel bir sağlığımı yeniledim. Şimdi şuradaki Nyx'i öldüreceğim şimdi. O Nyx bana daha çok sıkıntı yaratacak. La oğlum bir türlü vuramadım şu adamı ya. Kendime deli oldum abi. Bak vallahi şansa bak adamdaki ya. Abi ben seni bir öldüreyim. Bir sağlığını çalayım. Sen de bir uzak dur kardeşim. Tamam, ben sağlığımı aldım. Alttaki adamı da ateşe ittim gençler. Şu an arka gidiyoruz. Sen de bir git uzaklaş dostum şuradan. Ver sağlığını bana. Çok söylenme. Hadi çok söylenme. Ee, şimdi son iki kişi kaldı. Umarım o Larry kalmıştır. Onunla alacağım bir intikam var çünkü. Güzel. Güzel. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen oradan çıkabilecek misin abisi? Abi sen gördüğüm en salak oyunculardansın. Gerçekten öylesin bu arada. Evet, çık bakayım buradan. Of. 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 İki tane değil. Oraya Betsy'yi de çağır. yirmi tane barikat kur. Benim mızrağım delip delip geçer abi. Senin de içinden geçer. Koyduğun engellerin de içinden geçer. Sona doğru biraz fokus oynadım arkadaşlar. Çünkü adam çok tilt bir oyuncu. Ee, ama ben Larry'e hatmetmiş bir e, oyuncu olarak nerede ne yapacağını bildiğim için adamın az çok. Direkt biraz da düşmanı tanıma e, süresi geçirdim. Baktım adam nasıl oynuyor, vur kaç mı oynuyor, kaçar, e, kaçak mı oynuyor.
Bunları da hesapladıktan sonra adamın bildiğin içinden geçtim ve şimdi e, son savaşımıza geçelim. Bakalım böyle enteresan savaşlar bizi bulacak mı? O zaman son savaşta görüşürüz. Son savaşımız başladı gençler. Hadi şöyle bir efsanevinin yanına doğru gidelim yine. üç tür efsanenin yanına gidiyoruz. Bir tane aldık. Bir tane e, neredeyse biz kesecektik. Bruce Murus geldi, ikinci savaştan bahsediyorum. Aldı elimizden adam e, sabah kahvesiyle falan beraber. Şimdi bunu salmam ama. Abi sen burada başlamadın ki, sen koruma bile bildiğin Nix'e dönüştü arkadaşlar. Bak bir deleri var. Lerinin sesini aldım. Abi bak şunu al artık. Deli etme lan adamı. Şuna vur bir tane. Of. Hayır be. Onu ben sana aldırmamam lazımdı ya. Aa salak alamadı. Tövbe tövbe. Vallahi alamadı. Şimdi yavaştan başlıyorum o zaman ben. Şu varan bir. Varan iki birazdan gelecek Nix'e karşı. Bu kim ya? Abi bayrak atmayın bana videoda. Gel bakayım. Şuraya. Tamam neyse. Ben onun Nix'in peşine düşeceğim. Bak orada bak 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 ne yiyor bak. Oğlum savaştayken yemek yenir mi? Bismillah çektin mi sen? La Bismillah çeksen şeytandan e, korunurdun. Ama şimdi senin başına musallat oldum. Hep bunlar besmele çekmediğin yüzünden. Bak kör topal vuracağım sana. İyi tutmadı. Şanslısın. Lan ne kadar Nix geliyor arkadaş ya. Bekle bekle, senin de sıran gelecek. Bekle. Az bekle hele. Az bekle. Adam sen gel beni kovala. Lan şansa bak abi herifteki. Üf üf üf. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Hop dedik. Hop dedik birader. Şimdi aşağıda bana o sıkan şanssız isim kim? Umarım on x'tir. Umarım o on seviye X'tir az önce bana vuran. Abi yeni yeni adamlar türüyor. Daha dünkü veletler. Oyunculardan bahsediyorum. Gelmiş bize uzaktan uzaktan sıkıyor. Hayırdır oğlum? Hepinizi tek tek biçeceğim birazdan. Sinir ettiler çünkü gerçekten. Biri sağdan vurup kaçıyor. Biri oradan donduruyor. Biri oradan yumurta koymuş gelmemi bekliyor falan. Yer miyiz? Aa bak vurmayacaktım. Vallahi sen kaşındın. Vallahi sen kaşındın, gel buraya. Bakın tam şuraya koyacaksınız gençler. Eğer adam benden kaçarsa büyük ihtimal karşıya geçmek için kaçacaktır. Şuraları bir yoklayalım. Şurada mısın? Değilsin. Lan adamı acıdık, adam herkesi tek tek kesiyor. Şimdi ben de seni keseceğim. Dua et son ikiye kal. En azından kupa kasarsın. Ama ben sana o imkanı vereceğim mi? O bak seni bırakmaz, ben sana söyleyeyim. Dur sana bir yandan da yardım etmek istiyorum. Çünkü o bak sona kalmamalı abi.
Adam yemin ediyorum Kabe'yi tavaf eder gibi dönüyor be kardeşim ya. Bak Fuzi hala burada. Bak Fuzi'ye bak. Çok da gözükmemem lazım arkadaşlar. Çünkü bir tane bak bir tane Fuzi var. Nereye gittiklerini tam görmedim. Tamam, bunu gördüm. Bunu öldürmem lazım. Tamam. Belanın büyüğünden kurtulduk gençler. Hiç sıkıntı yok. Sen bir öl. Bana oradan bir de artist yapma. Sen ne yapıyorsun? Artist lan, yedi seviyesin, yedi. Adam Bismillah çekmeden öldü yani. Bunu da Bismillah çek diyemezdik. Her neyse, son savaşımızda gerçekten mükemmel bir şekilde noktaladık. Hadi hemen ana menüye dönelim abicim. Etkinliklerde valla maşallah gıcır gıcır geliyor. Şöyle topla abi bunları da. iki yüz elli de buradan. Çok güzel. Evet gençler, şunu da açın bir yandan. Şunu da aç, şunu da aç. Tamam. Vallahi görüyorsunuz. Çok da bir şey demek istemiyorum. Yani on beş seviyede baya baya hasar ve can olarak Milo'da baya bir artış gözledim. Siz de umarım izlerken görmüşsünüzdür. Yani uzak dövüş karakterleri gerçekten böyle, e, çok mükemmel derecede bir sempatim var. Ve Milo bana göre son zamanlarda çıkan en güzel uzak dövüş karakteri. Mızrak hasarı olsun, ne bileyim can olsun, aktifi, e, dojlaması, hasarı falan on numara. Bunu da on beş yapar yapmaz ben de bu şekilde birbirinden güzel üç tane maçla sizlere, e, nasıl bir hasar artışı ve, e, can artışı olduğunu göstermek istedim. Umarım az çok anlayabilmişsinizdir on dörtten on beşe geçince nasıl bir hasar farkı artışı olduğunu. Evet, biz de şimdi yavaştan videomuzu kapatalım. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla zooba videosu istiyorsanız, gerçekten beni desteklemek istiyorsanız bu videoya şöyle güzel bir like atalım. Ya zor değil, sadece aşağı ineceksiniz, biraz like atacaksınız. Bir de, e, abone olmayanlar abone olup zil bildirimlerini açmaları yeterli olacaktır. E, şu an ekranın köşelerine çıkan videolara da tıklayarak da hem çektiğim bir önceki, e, karakterlerin level yükseltmelerini ve arasındaki can hasar farkını görebilirsiniz. Hem de çektiğim, e, birkaç gün önce çektiğim videoları izleyebilirsiniz. Orada da harika anlar, harika V S'ler, harika da öğretici bilgiler var. E, onları da izleyip kendinize bir şeyler katabilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.